Herkese selamlar. Bugün Ayrancı, Ankara Antika Pazarı'ndayız. Antika Pazarı'na geldik. Nerede? Ee, Hoşdere Caddesi'nden en aşağı indiğinizde sola döndüğünüzde bulunan pazar yeri her ayın ilk pazar günü antika pazarı kuruluyor. Ümitköy'de de kuruluyor ama burası daha merkezi olduğu için, bize yakın olduğu için biz burayı tercih ettik. Bugün burayı talan edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bir küçük ara verdik. Çünkü gözlemeci teyzeler çok böyle can çektirdi. Malum challenge'dan da çıktıktan sonra gönül her şeyi istiyor. Gelince gözleme yiyebilirsiniz. Ev yapımı, o da güzel. Afiyet olsun. Emre Kılıç'ın yanındayız. Emre Kılıç da koleksiyonerlerden bir tanesi. Ben uzatmadan kendisine vereceğim ama kendisi tezgahı da anlatır, en azından koleksiyonu da anlatır. Bu şekilde devam edelim. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Şimdi koleksiyonu, tezgahı bana böyle anlatır mısın?
Ben genelde e, müzik ve sinema arşivi yaptığımdan dolayı genelde hani onunla ilgili şeyler satmaya çalışıyorum. Yani kendi sevdiğim türdeki şeyleri satmaya çalışıyorum. İlk başladığımda da zaten kasetlerle başladım. Hani en fazla kaset satanlardan da biri benim yani. on senedir falan da bu Ayrancı Antika Pazarı'nda açıyorum.
Kenan Doğulu'nun artık daha şey hali.
seksen ve seksen beş yıllarına aittir o.
Sen ne koleksiyonu yapıyorsun hocam? Çünkü benim bildiğim kadarıyla böyle tezgah olanlar bir de ekstra kendi koleksiyonları oluyor.
Ya ben hobi olarak yapıyorum. Hani bunları koleksiyondaki fazlalıkları getiriyorum. Hem koleksiyonuma da katkı sağlamış oluyorum yani. Tekrar geri dönüşümlü gibi bir şey oluyor yani.
Kaset koleksiyonu mu yapıyorsun? E, kaset, müzik.
Sadece kaset, sadece kaset değil hani.
E, dergiler var mesela, e, çok fazla dergi arşivim var, poster arşivim var, tespih arşivim var. Oyuncak biriktiriyorum. Çok fazla oyuncak arşivim var. Hani çok çeşit, bende çok fazla anahtarlık var mesela, çok fazla. Antika objelere mesela çok severim. Eski. Onlardan genelde biriktirmeye çalışıyorum. Ama ağırlıklı olarak ilk başladığım şey kasetlerde başladım yani.
Kasetlerde. Bir de bana şeyden bahsetti Emre. Sıkıntılardan. Gelip tezgahın fotoğrafını çekip kendininmiş gibi satıyorlarmış herhalde.
Yapıyorlar yani.
Ondan da bahsederse en azından
Hani çok çok üzücü bir durum ama e, ne yazık ki yapıyorlar. Hani burada mesela alıyor bir bunun resmini çekiyor. Bir bakmışsın kitapta çıkmış yani adam.
benim diye, koleksiyon benim diye satıyor.
Benim diye koleksiyon, <laughs> benim diye çıkıyor. Yani çok üzücü bir durum hani.
Yani görüldüğü üzere onun bile şeyin tezgahını kurmuşlar yani.
Yani <laughs> üzücü bir durum ama işte keşke yapmasalar.
Tabii keşke yapmasalar.
Hani keşke yapmasalar, alsalar hani koleksiyonuna koysalar, biriktirseler. Hani o şekil şey yapsalar yani. Sadece bakmakla yetinmeseler. <laughs>
Bu arada Emre'nin hesabı var. Oradan da takip edebilirsiniz. Neydi hesap Emre?
Instagram'dan koleksiyoner Emre diye takip edebilirler.
Instagram'da koleksiyoner Emre diye yukarıya atıyorum zaten.
Şeyde de YouTube'da da vardı. YouTube'da daha yeni açtım. iki üç haftalık bir şey.
Tamam.
Onda da aynı koleksiyoner Emre diye kayıtlıyım.
Tamam, ben Instagram adresini videoya sabitliyorum. Oradan tıklarsanız Emre'nin de koleksiyonunu görmüş olursunuz. Hem de yardımcı olur size.
Mesela koleksiyondaki de mesela parçaları ben satmıyorum mesela. Bunlar mesela koleksiyonda mevcut ama mesela bunların hiçbiri satılık değil.
Bunlar senin koleksiyonun.
Benim koleksiyonum mesela bunlar.
Peki şeyi soracağım Emre. Örnek veriyorum. Yani Barış Manço'nun mega albümü. Ne fiyatları bunların?
Ya Barış Manço albümleri biraz değişiyor yani. beş liradan başlar Barış Manço albümü, yüz liraya kadar, iki yüz liraya kadar çıkar. Ha bu albüm bir nadir olması lazım.
Nadir olmasıyla alakalı.
Bu albüm biraz daha fazla bulunan bir albümdür.
Hı hı.
Mega Manço. Hani bu albümde on lira, on beş lira, yirmi liraya kadar satılıyor yani piyasada.
En pahalı kaset hangisi şu an için?
Şu anda en pahalı kasetler arasında Neşet Ertaş var.
Neşet Ertaş.
Neşet Ertaş var. Hani diğer kasetlere göre biraz daha az çıkar.
Tom Mix var. Tom Mix'i bilen de aynı bu şekilde. Bir zamanlar gazetelerin verdiğini şu an artık bulamıyoruz.
Milliyet'in, Milliyet'in verdikleri.
Vay be. Teşekkür ederiz Emre. Sağ ol kardeşim.
Rica ederiz.
Kolay gelsin. Hayırlı satışlar.
Sağ olun.
En sevdiğim alanlardan biri plak. Hele ki böyle Mick Jagger, Rolling Stones'un, Modern Talking ki efsane. Oh, al sana Flashdance. Bunu hatırlayan da bayağı efsanedir bu. Bununla büyüdünüz oğlum ya, bununla işte. Harika. Boney M. Bir nesil de bunlarla büyüdü.
Yani ilk üretimleri şeydir, elli beşler başlar, yani ellili yıllarda. E, tamamen camsızdır. İçinde koltuk falan yoktur. elli beşlerde başlamıştır. E, altmışlardan altmış beş yetmişlere doğru da cam konmuştur. Gene koltuk konmamıştır. E, yetmiş beşler, yetmişlerden yetmiş beşlerden sonra da koltuk da konmuştur bunların içlerine. Tekerler değiştirmiştir. E, ince tekerlek, taş teker dediklerimizdir bunlar. Lesney'de ilk üretimlerde. E, sonra da e, süper feste geçiş tekerleri vardır. İnce tekerler.
Metal mi şey mi, plastik?
Metaldir tabii ki. Metal metaldir. Lesney'lerde e, plastik yoktur. Eski üretimlerin hepsi metaldir. E, görebilirsem ince teker. Bu Siko. Evet. Bu da değil. Aynen. Yani yetmişlerde de ilk e, ince tekere geçmiştir. Yani bu tekerlerden. Bunların şu anda isimlerini tam hatırlamıyorum. Yani taş teker deriz bunlara. E, ince tekere geçmiştir. Lesney olarak bundan sonrakilerden, yani yetmiş beşler seksenlerden sonra da e, Superfast kalın tekere geçmiştir. Bunlar kalın tekerdir. Regular, bunlara da daha çok e, regular wheels deriz. İnce teker, işte bu taş tekerler. Şunlar. Ortaları metaldir.
Bunu göstereyim şöyle.
Regüler deriz. Ee, yani tarihçileri böyle. Yani ellilerden başlıyor.
En eskilerimiz bunlar.
En eskilerimiz onlardır. Bunlar kibrit kutusu diye de geçer. Lesney firmasının ee, ilk yaptığı oyuncak torununa yaptığı bir oyuncaktır. Ve onu bir kutu içinde kibrit kutusuna koymuştur. Adı da kibrit kutusu olarak kalmıştır.
Tarihi de böyle güzel.
Keza Majorette vardır. E, Sikular vardır. Bunlar da eski üretimlerdir. Ama en eskileri gene Lesney. Bundan Lesney'den önce de şeyler var. Lone Star'lar var.
Lone Star.
Lone Star. Onların da tarihi birbirine çok yakındır. Lone Star var mı? Küçüklerden. Bunların da hepsinde serileri vardır. Numaralar numaralandırılmıştır.
Kutunun içinde olabilir.
Hepsinde seri numaraları vardır. Gene Regular Wheels farklı bir teker olarak uygulanmıştır. Şu anda e, Nihat hocamız bilir.
Ben sana
Fiyat bin beş yüzdür Regular Wheels. Gene yani e, yetmişten sonra tabii ki seksenler falan.
bin beş yüz lira üzeri. bin beş yüz lira.
Hayır. Modelin adı Fiat bin beş yüzdür.
Ha, fiyat bin beş yüz, özür dilerim.
Fiat bin beş yüz. Bunu çok kimse bilmez. Ben bu arabaya biz bindik çocukluğumuzda, bizim vardı bundan. Adı Jonker'dir bu arabanın.
Ben Jonker olarak biliyorum ya.
Jonker'i bilir misin? Bu Jonker işte.
Evet bilirim.
Bunlar koldan üç vitestir. Yani biz kullandık bu arabayı zamanında.
Aha, aha.
bin üç yüz motor. Bir Fiat bin beş yüzdür. Keza bakın bunlar çok... Bakın. İçinde cam vardır.
Evet.
Ee, ama içinde koltuk yoktur. Bunun koltuk olması lazım. Bunda da yok. Bu da koltuksuzdur. Koltuklu modellere geçtiği yıllar. Camsız, camlı ve hem camlı hem koltuklu direksiyonludur. Onlar seksenler.
Hem direksiyon hem koltuk. Bu da tarih. İngiltere. By Lesney.
Bu da çok kıymetli bir modeldir.
Evet. Süper.
Lone Star markası zaten yazıyor.
Domeslar hemen hemen aynılar ama bunlar daha kıymetli. Domeslar daha kıymetli. Bunlar mintleri falan, bunlar servet yani. Aslında böyle e, <laughs> kilitli kasada saklanması gereken şeyler bunlar.
E, ele alınmayacak yerlerde. <laughs> Ve geldik pazar sonuna. Pazarda tabii ki bizim de aldıklarımız oldu. Büyük şeyler de oldu, küçük şeyler de oldu. Ama en güzel şeylerden biri, benim de hobi olarak sevdiğim şeylerden biri, küçük böyle yapay biblolar, oyuncaklar. Benim ilgimi çeken tezgahlar daha çok bunlar olduğu için. Bir de silahlar, eski silahlar, kılıçlar. Videoda zaten birçok kez çektim, onları gör-, görmüşsünüzdür. Ee, kılıçlar çok pahalı olduğu için onlara giremedim ama gireceğim. Ona da gireceğim. Neler aldık? Şimdi küçücük küçücük göstereyim. Ben Snoopy'leri aldım. Snoopy'ler güzel ve tatlı şeyler. Biliyorsunuz ki hepimizin, hatta hatırlayan herkesin çocukluk, çocukluğunu anlatan, çocukluk hikayesi diyebileceğimiz karakterler. Hatta şöyle tatlış bir olayı varmış bunun. Şöyle koyduğum zaman. Videonun da böylece sonuna geliyoruz. İsteyenler için yine söylüyorum, her ayın ilk pazar günü Ankara Ayrancı'da kurulan antika pazarına gidebilirsiniz. Eminim her zevke ait bir şey var. Kullanabilirsiniz. Seveceğinize eminim. Videoyu beğendiyseniz, destek atmak istiyorsanız eğer abone ol butonuna da tıklarsanız sevinirim. Ve bundan sonraki videoda da hemen şöyle yapacağız. Bunları alıp yerine koyacağız. Nereye koyacağız? Gösteriyorum. Bizim stüdyomuza girdiğimizde böyle ufak bir coffee shop alanımız var. Kahveci bölümümüz var. Sonrasında böyle daha çok benim diyebileceğim hobi alanım var. Bunları kartondan yapmıştım mesela. Çok sevdiğim şeyler. Bunları da heves edip kilden yapmıştım. Marvel karakterleri var. Diğer başka karakterler var. Şimdi aldığım bu küçük Snoopy'leri de ya yanlarına koyacağım ya üstte bir boş raf var. Oraya koyacağım. Küçük bir koleksiyona adım atmış olacağız.